Şimdi e, devam ediyoruz efendim. Şimdi Suriye'de e, bir e, biliyorsunuz harekat var. Türkiye Cumhuriyeti Türk Silahlı Kuvvetleri orada bir e, harekat düzenliyor. Uzun zamandır aslında düzenliyor. Ama Pençe Kılıç Harekatı vardı biliyorsunuz. Teröristlere dar edilmeye çalışılıyor o bölge. Hem Irak'ın kuzeyi hem de Suriye'de yaşanan gelişmeler var. Amerika ve Almanya'dan e, Türkiye'nin Suriye'deki terör örgütü Y P G P K K'ya karşı yapacağı kara harekatına ilişkin açıklama geldi. Pentagon ve Almanya'dan yapılan açıklamada harekata karşı çıkıldı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise Amerika'ya Y P G P K K konusunda tepki gösterdi.
Türkiye'nin terör örgütü Y P G P K K'ya karşı kara harekatı mesajı vermesi Batı'yı rahatsız etmeye devam ediyor. Raider bir kez daha DAEŞ bahanesini ileri sürdü. Devam eden çatışma, özellikle de bir kara operasyonu, dünyanın DAEŞ'e karşı zorlu bir mücadeleyle elde ettiği kazanımları ciddi şekilde tehlikeye atar ve bölgeyi istikrarsızlaştırır dedi. DAEŞ ile mücadele devam ediyor. Ancak S D G'nin devriyelerini azaltması nedeniyle sahada devriyelerimizin sayısını azalttık ifadelerini kullandı. Diğer yandan Brüksel'de basın toplantısı yapan Mevlüt Çavuşoğlu, Batı'ya Amerika üzerinden tepki gösterdi.
Amerika başta olmak üzere bazı müttefiklerin Suriye'deki terör örgütlerine verdiği destek açık.
Dışişleri Bakanı bir gazetecinin destek bekliyor musunuz sorusunu ise şöyle cevapladı.
İşin doğrusu kısaca cevap vermek gerekiyorsa gölge etmesinler yeter diyeceğiz.